Makine alt tırmanma grubu ve üst kesici grubundan oluşmakta. Şurada bir tane panosu, bir tane kumanda kutusu var. Ağaca 50 santim çapındaki bir ağaca takmadan önce makineyi şu tekerlerin tırmanma grubunun kurulumunu sağlıyoruz. Şu şekilde açıyorum. Şuradaki tırnağını geçiriyorum. Geçirdim. Aynı şekilde burayı geçiriyorum. Tekerler açıldı. Şu anda 50 santime tekerler açıldı. Daha sonra makinenin her bir şuradaki dayama pistonları, tekerleri, hizalama tekerlerini kuruyorum. Yine pnömatik pistonlarla şurada pimine geçirdim, kuruldu. Bunlar zaten kurulmuştu. Şu anda hem şu hizalama tekerleri hem testere grubu 50 santim açılmış durumda. Referans aldığı nokta bu teker. Bu tekere bağlı olarak kesici grubu referans alıyor. Bıraktığımız zaman, bu yayları bıraktığımız zaman direkt hidrolik pnömatik piston ileri doğru hareket edip testere de ileri doğru sürülüyor. Şimdi bu pozisyonda baskımızı uyguluyoruz. Kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Kurduk. Yine aynı şekilde kuruldu. Yine aynı şekilde bakın gitti. Artık şu an gitmiyor. Ve kurulumu yapıldı. Daha sonra makinamızda şu menteşeyi şurada küçük C'yi ayırmam gerekiyor makineden. Burada ayıracağım. Şuradaki menteşeleri söküp, buradan söküp, açıp, burayı ayırıp sökeceğim. Bunu yapabilmek için ise makinayı biraz şu şekilde sol tarafa yanaştıracağım. Yanaştırdım. Şurada bir mandalı var. Mandalını söküyorum. Mandalı söküldü. Şu mandalını ayırdım. Bunu şu tarafa, bir tarafa doğru topluyorum. Topladıktan sonra bu makinayı C'yi açıp tekrardan ağaca takıp getirip basit bir şekilde şurada mandalını kuruyorum.
Sonra bu kelepçeyi sıkıyorum. Sıktım. Şu anda ağaca takıldı makina. Şimdi şuralar mandaldan çıkartıyorum. Mandaldan çıkartabilmem için yine makinamızı birazcık pozisyonlayacağız. Şu duruma şöyle pozisyonladım. Artık şu grup mandaldan kurtuldu. Bakın bıraktığım zaman bu kendisi içeri doğru hareket ediyor. Yaklaşık işte 600, 300, 300, 600 Newton'luk pistonlar var. Şurada kuvvet kolu oluşuyor. Biraz kuvvetten kaybediyorum yoldan kazanmak için. Orada bir 27 kilogram kuvvete falan tekabül ediyor. Bir tekerin baskı kuvveti. Burayı da açtım. Makineyi şöyle karşıdan bakalım. Şöyle ağaç çapı daraldıkça bu bir baskı halinde yukarı doğru tırmanmaya çalışıyor. Şu anda tabii bunlar açık pozisyonda baskı şeklinde, ortada ağaç var şeklinde düşünelim. Şimdi tek tek makineyi şu anda öncelikli olarak testere grubunu çalıştırmamız gerekiyor. Testere grubunu çalıştırdım. Testere grubunu çalıştırıyorum. Testere grubunu çalıştırdım. Şu an testere grubu çalışıyor. Ses yaptığı için şimdi testere grubunu kapattım. Çalışıyor farz edin. Testere grubu çalışırken şu anda ortada ağaç var farz edin. 50 santim çapında bir ağaç. Şu kolları açıyorum. Şurada piminden çıkarttırıyorum. Bak şuradaki olaya bakalım. Bu bırakıyorum, serbest bırakıyorum. Serbest bıraktığımda çap küçüldükçe testere de bununla birlikte geliyor. Bakın. Elimi içeri doğru geldikçe bununla birlikte testere grubu da ağaç çapıyla orantılı olarak içeri doğru devam ediyor. Çap büyümesi olursa yine bu teker geri gelecek. Şu hareketi yapabiliyor. Geri gelip bu da testere grubu da geri gelecek. Aynı şeyi şurada da göstereyim. Bakın ikisi birlikte hareket ediyor. Aynı şekilde şunu da kapatalım. Kapattık.
Şu anda makinamızı çalıştırabiliriz. Şu anda testere grubunun çalıştığını düşünün. Ses yaptığı için ben çalıştırmıyorum. Şimdi sağa sola dönme hareketini gerçekleştiriyoruz makinenin. Şu anda sağ saat yönünün tersi yönüne dönmeye başladı. Kendisi otomatik olarak birazdan kendisi otomatik bir sağa bir sol 130 derece sağa 130 derece sol şeklinde çalışmaya başlıyor ve bir tarafta kesme yapıyor. Şimdi yukarı doğru makinenin tırmanmasını sağlattıracağız. Onun için de alt tırmanma grubuna enerjilendireceğiz. Alt tırmanma grubunu enerjilendirdiğimizde sağ ve ileri ve geri şeklinde yön verebiliyoruz. Takriben bunun sürücü ayarını panodan yapabiliyoruz. Hızını ayarlayabiliyoruz. Şu anda 4 santim saniye civarında bir yukarı doğru tırmanma hızı var. Aynı zamanda kesme işlemini gerçekleştiriyor. Bir sağa bir sol şeklinde. Şu anda makina ağacın en tepesine kadar kesme işlemini gerçekleştiriyor. Şurada bizim mekanik switchlerimiz var. Sağ sol olayını yapmaya çalışan. Şurada DC motorlarımız var. Yine şuralarda ağaçtan düşen pislikleri temizlemek için silgiler var. Kauçuk silgiler. Aynı şekilde burada da var o kauçuk silgiler. Şöyle uzaktan bir şöyle çekelim makinenin çalıştığını. Hem alt tekerler dönüyor hem makine sağ sol şeklinde kesme işlemini 130 derece sağ 130 derece sol şeklinde kesme işlemini yapıyor. Şimdi diyelim ki acil bir durum olursa da emergency shutdown düğmemiz burada var. Acil stop düğmemiz. Şu anda